Merhaba değerli Albatu Yazılım'ın sevgili takipçileri, hoş geldiniz. Bugün M A U I ile e, bir Blazor uygulaması yapacağız ve bunu bir Android platformunda e, çalıştırmaya çalışacağız. Dilerseniz eğer hemen projemizi oluşturarak e, bir ön çalışmamızı yapalım. Projemizi oluşturduk arkadaşlar. <clears throat> Projemiz e, eklentileri ve diğer e, yerleri yüklenene kadar, yani kendine gelene kadar biz e, bir fake A P I bulup ve bu fake A P I'nin de e, modüllerini, e, modellerini oluşturmaya çalışalım. <coughs> Mesela şuradan JSON Placeholder sitesine gidelim. Şuradan şu U R L'i alıp ve şu kodu alalım. Ardından şöyle bir web sitemiz vardı. JSON e, C Sharp kodunu dönüştürme yeri. Şu alt tarafta e, JSON to C Sharp Converter diyor. Yapıştıralım ve bize bir tane model oluştursun. Hemen şuraya gelip bir adet add deyip model diyelim. Ve bunun adına da Hemen class'ımızı oluşturalım. Bunun adına product diyelim. Erişim belirtecini public yapıyorum. Ve ardından da ilgili e, properties'lerimi buraya yapıştırıyorum. Bunu yaptıktan sonra şuraya bir adet klasör daha oluşturacağım. Bu klasörümün adına da A P I diyeceğim. Ve içerisine bir adet interface oluşturacağım. iProduct Service dedim adına. Erişim belirtecini public yapıyorum. Ve task product pardon list ve listin içerisine product modelimizi koyuyorum. Ardından get all diyorum. Sonra bir tane daha oluşturuyorum. Bu da sadece bana bir product dönecek. Get by I D diyorum ve I D'sini veriyorum. Ve ardından bir tane daha bir class oluşturacağım. Bu oluşturduğum class'ın adı da Product Manager olsun. Ve bunun implementasyonunu gerçekleştireceğim şimdi. iProduct Service bir H T T P client oluşturacağım. Return diyeceğim. Pardon. Tabii bir await koyalım arkadaşlar. Get as from JSON asenkron metodu çağırıyorum. Ve bunu bir jenerik e, değerine list türünü vereceğim ve listimizin türünü de product vereceğim.
Bunu verdikten sonra şuradaki arkadaşlar e, todos e, yazılı olan U R L'i alıyorum ve direkt bütün verileri listelemesi için buraya koyuyorum. Yine aşağıdaki metodumuzu da asenkron yapıyorum ve ardından gelen değere artı I D diyorum. Tabi bu bana tek bir değer döndüreceği için product diyorum. Ardından projemize sağ tıklayıp Manage NuGet Package dediğimde kurmak istediğim bir eklenti var. Radzen Blazor ve bunun kurulumunu gerçekleştiriyorum. Bunun kurulumunu gerçekleştirirken ben web sitesine gidip gerekli bağımlılıklarını yüklemek istiyorum. Get Started dediğimizde <clears throat> açılan sayfada öncelikle şu C S S kodunu www root içerisinde index H T M L'in head tag, e, tagının altın head tagının içerisine yapıştırıyorum. Ardından da şuradaki script dosyasını alttaki body'nin bir üstüne bunu yapıştırıyorum. Ve bunu yaptıktan sonra şurada kullanabileceğim e, komponentleri hemen şu e, shared klasörünün altında main layout kısmının da bulunan add body seçeneğinin altına ekliyorum. Ekledikten sonra ilgili komponentin üzerine alt enter'a bastığımda bu projede e, yani Radzen komponentini kullanabileceğim e, using yukarıda otomatik gelmiş oluyor. Ardından yine burada kullanabileceğim komponentleri bana şurada e, listesi var. Mesela data grid. Benim kullanacağım data grid e, data binding'in içerisindeki iQueryable olan e, data grid'i kullanabilirim diye düşünüyorum. Hemen şöyle alıyorum şuradan buraya kadar olan kısma. Hatta şurayı da alayım. E, kod kısmı da dahil olsun buna.
Ve page sayfasına gelip index H T M L yazan kısma bunu yapıştırmak istiyorum. Ve şurada bu şu an tanımlı değil. Using e, kütüp yani kütüphanesini eklememi istiyor. Ekliyorum. Ve bunu ekledikten sonra şuraya da e, product modelimizi eklemek istiyorum. Onu da ilgili kütüphanesini yukarı ekledim. Ve bu listin adını employee değil list vereceğim. Ve şuradaki data yazan kısma da bu listimi vereceğim. Ve t-item dediği kısımda da benden bir e, bir model istiyor. Bunun da product olduğunu söyleyeceğim. Ve şurada çıkan hatayı yine alt enter'a basıp ilgili kütüphaneye yükleyeceğim. Ve bunu yükledikten sonra artık listimin dolmasını sağlamak için e, ilgili kolonlara sahip olduğumu düşünüyorum. İşte şu kısma kadar olanı da uçurmak istiyorum. Sanırım bu kadar e, kolon bana yeterli olacak. Bana burada e, onInitialized'ın e, asenkron metodu lazım olacak. O yüzden onun başka bir diğer e, asenkron olan metodunu override edeceğim. Override edilmiş halini çağıracağım. Ve bunun bir asenkron olarak çalışacağını söyleyeceğim. Sonra yukarı gideceğim. Yine en üstte bir injection işlemi gerçekleştireceğim. Bunun adı da iProduct Service olacak. Bunun da kütüphanesine eklemesini isteyecek benden Visual Studio. Hemen Alt Enter'a bastığımda zaten ilgili kütüphaneyi de e, using yoluyla çağırmış oldum. Ardından bu listimin doldurmasını sağlayacağım. Await Product Service'ten get all metodunu çağır diyeceğim. Bunu yaptıktan sonra şu property kısmına I D I D hemen içindeki e, değerlere şöyle bir bakmak istiyorum. İkincisine user I D, üçüncüsüne şöyle biraz alta almak istiyorum. Şöyle yaparsam daha okunur olacak galiba. Title diyorum. En sonuncusuna da completed.
E, property'lerini tanımlamış oldum. Ardından şuraya zaten I D I D olacak. Şuraya first name yerine user I D diyeceğim. Yine title title ve aynısını complete da burada belirleyeceğim. Baş harfi tabii büyük olmak koşuluyla. <coughs> Bunu da yaptıktan sonra son bir işlemim kaldı. M U I, e, M A U I program C S S C S tarafına gelip şuradaki bağımlılıklarımı, component bağımlılıklarımı ve oluşturmuş olduğum A P I injection'larını yapacağım. Tekrardan e, e, component'e aldığım siteye gidiyorum. Get Start sayfasına. Şu en altta bulunan şu bağımlılıkları eklemek istiyorum. Evet, kütüphaneleri de geldi. Son olarak bir injection işlemi daha yapacağım. O da benim A P I'lerimi. İsterseniz eğer şu an projemi e, masaüstü program olarak ça- çağırayım. Çalışacak mı bir görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, projemiz şu an çalıştı, ayağa kalktı. Sayfalamasını da yaptı. Çok güzel. Şimdi bir de bunu isterseniz e, bir dediğim gibi hibrit bir yazılım yazdığımız için Android tarafında bunu e, çalışmasını sağlayalım. Bakalım Android'de çalıştırabilecek miyiz? nokta net Android'i seçiyorum ve projeyi çalıştır diyorum. Öncelikle emülatörümü açtı.
Şu an projemin Android'e uygun şekilde derlenmesini bekliyorum. Şu an sanırım oluşturuyor. Açılmasını bekliyoruz. Sanırım A P K'yı oluşturdu. Evet, şu anda yazdığımız Blazor uygulaması bir Android projesi olarak, yani bir Android uygulaması olarak karşımıza geldi. Şöyle baktığımda table'ımız da güzel bir şekilde çalışıyor. Ama burada e, normalde iki sayfa olacaktı ama burada tek sayfa. Ha, şu an tamam. İkinci sayfa, üçüncü sayfa, dördüncü sayfa hepsini görebiliyoruz. Şöyle baktığımızda bildiğiniz bir Android uygulaması olarak karşımıza çıktı. Kısaca arkadaşlar bir e, M A U I kullanarak, kullanarak bir Blazor projesi nasıl bir Android uygulaması yapılır veyahut da nasıl bir desktop projesi yapılır, buna değinmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle esen kalın, sağlıcakla kalın.